Merhaba Dua. Binbirgece Masalları 805. Gece. Hükümdarım, Melike yaşlı kadının Hasan hakkında anlattıklarını duyunca çok sinirlenmiş. Bir saat kadar başını öne eğip düşündükten sonra yaşlı kadına dönerek, "Seni yaşlı bunak, canına mı susadın ki erkekleri yanına katıp adalarımıza getiriyorsun? Hiç mi korkmadın benim gücümden? Yemin ederim şayet bizi büyütmüş olmasaydın, üzerimizde hakkın olmasaydı ikinizi de hemen şu dakika en çirkin ölümle öldürürdüm ki diğerlerine ibret olasınız. Bir daha kimse yabancıları adalarımıza sokmaya cesaret edemesin. Şimdi git ve onu bana getir" diye bağırmış. Kadın Melike'nin huzurundan ayrılıp nereye gideceğini, ne yapacağını bilmeden yürümeye başlamış. Bir yandan da bütün bunlar hep Hasan'ın yüzünden geldi başıma diye düşünüyormuş. Sonra Hasan'ın yanına gidip, "Kalk ey ömrümün sonuna yaklaşan, Melike seninle konuşmak istiyor" demiş. Hasan kendi kendine, "Allah'ım sen kurtar beni bu beladan, acı bu kuluna" diye dua ede ede gitmiş Melike'nin yanına. Yolda yaşlı kadın ona asla Melike ile konuşmamasını tembihlemiş. Huzura girdiklerinde Hasan yerlere eğilip yüzünü bir peçe kapatmış olan Melike'yi selamlamış. Sonra da şu dizeleri okumuş. Allah sevinç içinde izzetini daim eylesin. Size lütuflarda bulunsun. İzzetinizi ve şerefinizi artırsın. Düşmanlarınıza karşı size güç, kuvvet versin. Şiiri bitirince Melike yaşlı kadına işaret edip Hasan'ın konuşmasını istemiş. Yaşlı kadın Hasan'a dönüp, "Melike sana selam söylüyor. İsmini, nereden geldiğini ve uğurlarına ne kadar bu kadar yol teptiğin karının ve çocuklarının ismini soruyor" demiş. Hasan heyecanını biraz yatıştırıp, "Ey tüm zamanların eşsiz melikesi, ben Gamlı Hasan'ım. Memleketim Basra'dır. Karımın adını bilmiyorum. Ama çocuklarımın Nasır ile Mensur'dur" diye yanıtlamış Melike'nin sorularını. Bunun üzerine Melike, "Karın neden alıp gitti çocuklarını?" diye sormuş. Hasan, "Basra'da halifenin sarayındaymış. Oradan alıp gitmiş" demiş Melike. "Peki ayrılırken bir şey demiş mi?" diye sormuş Hasan. "Evet, anneme eğer oğlun geri döndüğünde ayrılığım ona dayanılmaz gelir de bana kavuşmayı isterse Vak adalarına gelsin demiş.
Diye yanıtlamış hikayeyi. Melike başını usul usul sallayıp, şayet seni istemiyor olsaydı yerini bildirmezdi. Demek ki o da sana kavuşmayı istiyor ki yerine yurduna açık edip onu nerede bulabileceğini söylemiş demiş. Hasan, ey melikelerin melikesi, bütün meliklerin ileri gelenlerin yöneticisi, her şeyi anlattığım gibi gerçekleşti. Hiçbir şeyi saklamadım sizden. Ocağınıza düştüm. Acıyın bana. Merhamet edin ki sebebime sevap kazanasınız. Eşim ve çocuklarımla bir araya gelebilmem için yardım edin bana. Gözümün nuru, kalbimin ilacı eşimi ve çocuklarımı dünya gözüyle görmem için yardımınızı esirgemeyin benden demiş. Ve ağlayarak şu dizeleri okumuş. Olması gerekeni olduramasam da boynu halkalı güvercin bile çabam karşısında feryadı figan eyledi. Geçmişte nimetler içinde bir hayat sürmedim. O nimetler sadece sana ulaşmama vesile oldular. Melike uzunca bir zaman başını hafif hafif ileri geri sallayarak düşünmüş. Sonra Hasan'a dönüp, acıdım sana, onun için yardım edeceğim. Şehrimdeki bütün kızları göstereceğim sana. Eğer eşin onlardan biri çıkarsa sana geri veririm. Yok eğer o kızların içinden çıkmazsa Darülacuz'un kapısında astırırım seni demiş. Hasan, peki ey tüm zamanların eşsiz melikesi, teklifinizi şartıyla birlikte kabul ettim. Eşimi Allah'a havale ettim demiş. Bunun üzerine Melike şehirde tek bir kız bile kalmamasını, hepsinin sarayda toplanmasını emretmiş ve bu iş içinde yaşlı kadın Şevahi'yi görevlendirmiş. Ona bizzat şehre gitmesini ve bütün kızları saraya getirmesini söylemiş. Kadın denileni yapmış ve bütün kızları saraya toplamış. Kızlar yüzer yüzer huzura giriyor, Hasan'ın önünden geçiyormuş. Bütün kızlar bu şekilde geçip gelip geçmiş. Geride tek bir kız bile kalmamış. Melike Hasan'a içlerinden biri miydi karın diye sormuş. Hasan hayır hanımefendi değildi demiş. Melike çok kızmış ve yaşlı kadına dönüp git sarayda kim var kim yok herkesken getir buraya diye emretmiş öfkeyle. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.